Yapacak bir şey yok.
Saldım çayıra, Mevlam kayıra.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu eve daha sık gelmeliyim. Püfür püfür burası.
Sizleri burada görmek ne mutlu.
Değil mi?
Burada huzur var, huzur.
Güzel, huzur var.
Huzur var.
Vallahi bugün gelinler evinde pek yoktu açık konuşmak gerekirse. Bayramın da ikinci günü. O yüzden ben de bugün VTR izletip tekrar sizi tartıştırıp onları tartıştırıp bir daha üzmek istemedim. İzleyicilerimiz de öyle.
Olan güzel.
Başka bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Geçen hafta hatırlıyor musunuz siz favori gelini seçmiştiniz. Hani ilk görüşte kim olabilir diye. Bu hafta birbirinizin yüzüne baka baka favori damadı seçeceksiniz. Ve sebebiyle birlikte. Bakalım kim çıkacak? Kendi kendinize seçin bakalım. Gökhan. Tabii kendi adını veremiyorsun. <laughs> Bunu söylememe gerek yok.
Ben bunu direkt söyleyecektim zaten ya.
<laughs> Direkt benim bilecek.
Sezdiniz galiba onu.
Sen bu evde kimi favori damat görüyorsun ve niye? Çok düşündü.
Onur'u görüyorum.
Kimi?
Onur'u görüyorum.
Onur'u. Niye?
Ya böyle hep bir kendi geriye çekiyor ama sevdi mi böyle sanki tutulacak bir daha da kopmayacakmış gibi bir hali var.
İstikrarlı görüyorsun yani. Sana da benziyor yapı olarak.
Eyvallah kardeşim.
Siz ikiniz de mi Karadenizliydiniz?
Evet.
Hemşehrilik de var. Acaba geçen sene Adnan'ın kurduğu 06 grubu gibi buraya bir acaba Karadenizli grubu mu kurulsa? Bu sene Karadenizlimiz çok.
Kuramazlar onlar ya.
Gelinler evinde de öyle.
Var, evet.
Var.
Yani Gökhan'a ben bir yandan da teşekkür edeyim. Anlıyor beni. Ben söylemiştim. Yani şu anda böyle gülüyorum, eğleniyorum. Ya yanlış anlamasınlar ama.
Ama sevdiğimi tam severim diyorsun.
Ya sevdiğim insanlar gerçekten sevmenin ne demek olduğunu görecekler. Öyle diyeyim.
Tabii canım, öyle ağızla olan bir şey değil sevmek, hareketli olan bir şey.
Vay be.
İnşallah görürüz hep birlikte.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Peki Gökhan Onur dedi. Devam edelim. Sen kimi söyleyeceksin Ceyhun?
Ben Adnan diyeceğim. Çünkü geçen sezondan da bir gelin adayı bulamadı. Ama doğru adımlarla ilerliyor. İstediğini biliyor. Umarım da istediğini bulur. Hayırlısı.
Eyvallah kardeşim.
Ne istediğini biliyor, emin adımlarla ilerliyor diye
Allah razı olsun.
Evet, doğrucu ilerliyor.
Adnan diyorsun.
Evet.
Duydun mu Gökhan bak. Kardeşim biliyor.
Ya.
Allah razı olsun.
Ben senin bulduğuna inanıyorum zaten kardeşim.
Evet.
Bir tebessüm yayıldı.
Tabii.
Adnan'ın yüzüne bir tebessüm
Alttan geliyor.
Yapmayın gözünü seveyim.
yayılmadı değil.
2 saattir uğraşıyorum bunlarla zaten.
Evet.
Uğraşalım ya, işimiz ne? Peki Onurcuğum sen kimi söyleyeceksin?
Beni söyledi ya Gökhan, ben Semih'e geçecek zannettim. Ben de kimi görüyorum? Yani hem ilişki demeyeyim, yanlış konuşuyorum.
Tabii ki benim.
Arkadaşlığından, konuşmasından dolayı hani karakterini de az çok bana yakın görüyorum. Ben o yüzden Semih diyorum.
Şimdi aynı şu ilişki muhabbeti kızlar evinde de oldu.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
İlişki deyip hemen düzelttik.
İlişki değil.
Çünkü ilişki lafından insanların korktuğunu ve ilişki lafının hani ağır taşınması güç büyük olduğunu düşündüğümüz için aslında bana göre bir kadınla bir erkek oturup bir bardak çayı içse Bu bir ilişkidir ya, insan ilişkisidir, paylaşımdır ve birbirine hatırı vardır.
Evet. Güzel. Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Bu gönülle, yürekle olan bir şey. Ama evet, yani genel anlaşılan anlamda ilişki demeyelim. Kimsenin önünü kesmeyelim, kimseyi hani yük altında bırakmayalım. Tanıma aşaması daha yani.
Evet, öyle düşünüyorum.
Ama kararlı gittiği için Semih mi diyorsun?
Evet, evet, evet.
Sağ ol kardeşim,
Peki.
Rica ederim kardeşim.
Allah razı olsun.
Semih ne diyecek acep?
<laughs> Ben Şahin diyeceğim Seda Hanım.
Kim diyeceksin?
Şahin.
Allah Allah.
Şahin diyeceğim. Neden? Çünkü Şahin gerçekten <laughs> aşk adamı. Ve ben burada Şahin'in aşk aşamasını çok merak ediyorum ve istiyorum. Buradan merdivenlerden bir inişi vardı. İzlerseniz böyle bir heyecan yok, böyle bir... Nasıldı Gökhan?
Ya çok duygusal.
Böyle bir şey yok ya gerçekten yani.
Çok değişik. Hani bir çocuğa ilk bisiklet alırsınız, almaya gider ya, öyle bir heyecanı vardı.
Çok istiyorum ya. Öyle bir heyecanlı ve hevesli ki. O yüzden Şahin diyorum.
Ben o elenirken o final gecesinde o yüzün ifadesini unutmayacağım. Yani Şahin'in hani o kalbinin temizliği yüzüne yansımış gibi.
Çok temiz.
Evet.
Hani o kadar da kibar, hani tartışmaya falan girmiyor, kazanmak için ya da altta kalmamak için bir yırtınması yok.
Çok temiz. Naif. Yok, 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 yok.
Yani bizim hani tanıdığımız, bildiğimiz, genelde alışık olduğumuz erkek türünden farklı olmasına rağmen bence çok olgun bir kişilik yani.
Bambaşka bir adam.
Yani gerçekten pırıl pırıl bir insan. Neden Şahin dediğini anlıyorum.
İnşallah Allah kalbine göre verir.
İnşallah. Ben eminim. Kalbi temizlere kalbine göre verir Allah.
Ben de öyle. Ben de öyle. İnşallah.
Devam edelim Adnan'la birlikte. Ne olacak acaba durum?
Nasıl olacak durum? Vallahi hepsi maşallah var. Evlilik yolunda giden bir kardeşimiz var Gökhan. Maşallah.
Evlilik yoluna soktun Gökhan'ı sen.
Tabii tabii Gökhan evli.
Gökhan'ın haberi var mı?
Verdik bile onu.
Var var, istedik, kızı istedik, verdik.
Kayınbabam.
Oo neler oldu neler.
Peki haberin olduğu iyi oldu.
Allah'ın izniyle o inşallah yakında vereceğiz kardeşimize. Dedim benim favorim Onur ama oyumu Tolga'dan yana kullanıyorum. İnşallah o da kendini daha çok tanıtabilir.
Sebep?
Onun da burada bir şeyler yaşamasını isterim.
Ha, Tolga zaten kendini tanıtmış. Aynalara bakan Tolga olarak kızlara.
Ya yanlış anlattığını düşünüyorum. Onur ilk bir yanlış anlattı, onu düzelttik. Şahin kardeşim yanlış anlattı. Bugün onu da inşallah düzelttik. Bir Tolga kardeşim kaldı. Onu da elimizden gelen bir şey olursa, tecrübelerimizden ziyade bir şeyler yapabilirsek ne mutlu bana.
Yani Tolga öyle çok kendini beğenmiyor diyorsun.
Cansın kardeşim.
Kızların korktuğu kadar kendini fiziğine düşkün değil diyorsun.
Canım.
Öyle mi?
Tabii tabii. Ya bir düşkün olabilir canım. O da onun karakteridir. Ondan yana sıkıntı yok.
Bu bir dezavantaj olmaz diyorsun.
Kadınlarda da var. Devamlı aynaya bakıp makyaj yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor.
Ama kadınlar neden korkar biliyor musun? Kendini çok beğenen erkeğin yeterince kadına ilgi göstermeyeceğinden korkar.
Vallahi göreceğiz işte Tolga'yı.
Kendini beğenmekten kadını beğenmeyi unutacağından korkar.
Biz desteğimizi verelim de.
Bu bir. Onu daha fazla beğenen olacağı için elden kaçırmaktan da korkar.
Biz desteğimizi verelim de artık gerisi ona kalmış.
Eyvallah adamsın.
Benim durumum ne olacak şimdi bak Tolga, Şahin, Onur, Semih, Adnan birer oydasınız. Şimdi belirleyici oylara geçtik artık. Peki Şahin'e soralım o zaman. Kim diyeceksin?
Ben Gökhan demek istiyorum.
Öyle mi?
Yani yeni bir isim katıyorum sanırım. Çünkü onun da bugünden itibaren hani sabitleşti Rabia konusunda. Rabia'yı da çok seviyorum.
Demeseydin daha iyiydi yani, böyle bir öyle bir söyledin ki.
Sabitleşti.
Tabii.
Evet.
Tabii.
Netleşti.
Netleşti.
Yapıştırdık.
Tabii. Sağ olun arkadaşlar. Sayenizde bir ilişki yaşayacağım.
Daha belli olmaz bir haftada sabitleşilmez ya. Ağız ne derse desin, bu gönül işi.
Tabii o yok. Biri istedi, biri sabitledi. Biri de artık ne yapar, artık yuva mı kurar bize, ne yapar bilmiyorum aradan biri.
O da kuracakmış ya zaten.
Çeyrek altının bizden kardeşim.
Özellikle yapıyorlar sana.
Biliyorum. Ama tabii Adnan'ınki gibi bir ilişkimiz yok. Hani böyle uzaktan uzağa sevmek de güzel. Bakarak sevmek de güzel. Hani öyle sevemiyoruz biz ama.
Anladım.
Örnek alıyoruz Adnan'ı da.
Tabii senin başını bağlayacaklar ki.
Ya tabii.
Tamam mı?
Örnek alacaklar bizi.
Yani onların hareket alanı çoğalsın.
O yapıyor, sen de
Tabii.
Ben yapmıyorum abi.
yapıyorsun.
He, sizi gidiler sizi.
Anladım ya, destek veriyorsun devamlı.
Peki. Yalnız bu durumda 6 damat adayının birer oyu var. Ben ne yapacağım ya? Biriniz de birine ikinci oyu verin.
Gene sende mi kalıyor?
Tolgacığım kimi söyleyeceksin?
Benim şöyle Seda Hanım, buradaki herkesle aram çok iyi, kimseyle bir sıkıntım yok. Ama onu herkesten bir tık daha fazla seviyorum. Onu en başta ona da söyledim.
Kim?
O yüzden ben Onur diyeceğim.
Eyvallah kardeşim.
Peki niye Onur'u daha çok seviyorsun?
Yani o bana daha doğal, daha samimi geliyor. Yani daha samimi derken hani böyle kendini sevdirmeyi bilen bir adam. Hani kendini sevdirmeyi biliyor yani.
Sevimli ya. Bayağı şeytan tüyü var adamda. Kızlar da öyle diyor onun için zaten.
Yani hani böyle adam kendini sevdirmeyi biliyor, nerede yapacağını biliyor.
Ya.
Yani sempatik bir adam.
Panik yok.
Geçen hafta oylamada hepsi öyle dedi. Eve bir tane Onur lazım dedi. Böyle neşeli bir karakter hani ortalığı.
Kesinlikle. Evet.
Onların eve de bir tane Onur tarzında bir bayan lazım.
Yani bunu düşünen de sadece ben değilimdir zaten. Buradaki herkes aynı şeyi düşünüyordur zaten.
Ya vallahi çok teşekkür ederim ben.
Var mı sizce karşı evde Onur'un bayan versiyonu böyle sıcakkanlı, sempatik?
Onur'dan bir tane daha düşünmüyorum ben.
Bence yok ya.
Yok mu?
Bence yok. Yok.
Rabia aslında biraz ona benziyor.
Yok.
Rabia,
Yok abi, Onur yerine kimse
O da çok
Rabia biraz öyle ha.
tutmaz.
candan, içten.
Candan. En yakınını sorarsanız Rabia. Ama Onur kadar yok tabii yani.
Hani karakter olarak.
Allah razı olsun.
Rabia'nın arada çünkü şeyleri de oluyor.
Sen belirli zaten.
Var. Çok tabii.
Tartışmaları da ciddi oluyor. Peki. En son geldik efendim Aykut'a. Aykut kim diyeceksin?
Gene ben de her zamanki gibi oyların en sonuna bana denk geliyor. Ben de Onur diyeceğim ya. Ben de Onur demek istiyorum.
Eyvallah kardeşim.
Oo, Onur'a bak sen.
Eyvallah.
Ya Onur içten çocuk yani sevilmeyecek bir insan da değil.
Bir yan yana iki tane aldım.
Hani bir eş olarak da sevilir.
Eyvallah, sağ olun.
Eş olmadan da seviliyor. Yani kendini sevdiren bir insan.
Allah razı olsun.
Ama tabii bu durumda onu şımartmasın sonra başımıza çıkmasın.
İnşallah.
Yok yok, ben zaten alışkın değilim böyle durumlara.
Ama
Hani
İşte alışkın olmadığım
alışacaksın.
bunlar bana biraz şey geliyor.
için.
Şimdi alışmamışım ben. Ne
Neye?
Doğru, dışarıda hiç kimse oylamamış seni.
semtte ne bir yerde hani şımartılmadım ya da ne bileyim böyle ilgi görmedim. E şimdi
Erkek arkadaşlarından <laughs> gördün o an.
yani aynen şimdi onlardan görünce böyle bir ne diyeceğimi de bilemiyorum ama gerçekten iyi tanıdılar beni.
<laughs> Duygulandın mı?
Ya bak bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ediyorum.
Ben hep karşı eve de, bu eve de aynı tavsiyeyi veriyorum zaten. Yani bir erkeğin veya kadının diğer arkadaşlarıyla, diğer insanlarla ilişkilerine de bakın. Size iyi olacak tabii yani. Seninle olmak istiyorsa, seni tavlamak istiyorsa sana kibar iyi gelecek. Ama bir insanı kendi arkadaşları nasıl tanıyor? Çevresi nasıl tanıyor? O çok önemli bir gösterge. Seni kendi arkadaşların bu kadar iyi tanıyorsa bildikleri bir şey vardır. Bence bu çok büyük bir artı.
Ya inşallah bundan sonra böyle güzel gider ve bozulmaz hiçbir şey.
Şimdi inşallah amin. Ufak tefek gerginlik tabii olur.
Olur.
Erkek kardeşinle de aynı evde oluyor. Babanla da annenle de.
Oluyor.
Ama inşallah çabuk düzelir.
İnşallah.
Gelinler evinde de oylama yaptım. Orada da bir favori gelin seçildi. O bir tane arkadaşını alacak yanına. Siz bir tane arkadaşınızı alacaksınız, yani Onur. Bir arkadaş seçmeye başla, siz de Onur'a iyi davranmaya. 4 kişi yine beraber vakit geçireceksiniz günün sonuna kadar. Diğerlerinden ayrı olarak. Tahmin edin bakalım. Gelinler evinden kim seçilmiş olabilir?
Ben tahmin edebilir miyim?
Evet, hadi bakalım tutacak.
Bence Merve.
Yanına kimi alabilir?
Çok zor oldu.
Sen kimi seçeydin de bir dörtlü olaydınız falan gibi işlere böyle bir girişin bakalım. Tamam mı?
Tamam Seda Hanım.
Komut gelecek, ondan sonra da günü böyle sonlandıracağız. Bayramın 3. gününde buluşuruz. Hadi kolay gelsin. İyi eğlenceler.
Sağ olun.
Onur gel buraya.
Onur kardeşim benim gel. Son sözü ben söyledim, gel
Şimdi senin adayın bendim. Benden vazgeçtin ha?
Gel gel gel, dinleme abi gel.
Seninle görüşeceğiz. Bak seni alacaktım, almayacağım.
Onur favori aday seçildi ama benim favorim kesinlikle Onur değil. Sadece erkeklerin sempatisini kazandığı için Onur seçildi. Olmasa da olurdu yani.
Ben kimi götürürsem götüreyim kırılmayacaksınız değil mi?
Kırılırım estağfurullah.
Keyfine bak.
Tamam zaten seni götürecektim de.
Niye kırılalım abi?
Yani biliyorsun bir kişi var, sen geçen gün beni götürmedin ya, seni zaten götürmeyeceğim de.
Yemiyormuş. Bunun altında şimdi şey de var biliyorsun değil mi? Patates de var.
Bak o gün eğer seni götürseydim bu hafta elenmiştim biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Sen gittin beni iyi anlattın. Ne oluyor böyle?
Abi birer tane atalım
Estağfurullah kardeşim. Sen miydin bak o duygulardan?
Adam fark ettim. Vallahi hissettim. Eyvallah çok sağ ol.
Ama iki uzun araya geliyorsunuz. Ben buradayken konuşmuyor. Kafama boynum tutuluyor. Yeter daha. Azıcık eğilin ya da otur öyle konuş.
Bak eğer seni o gün götürseydim ben.
Şimdi ben de böyle düşünüyorum.
Neyse şimdi beni götürme şimdi. Kim gelir?
Hayır ben de şöyle bir şey var. Bugün seni götürürsem inanıyorum ki sen de kendini iyi lanse edemeyeceksin. Bırak ben seni temsil edeyim.
İşte ben de ondan
Ekmek görmedim ben.
Kızlar gelmiyor herhalde günü sonlandırdığımıza göre.
Günü daha sonlandırmadık ama.
Kimle gideceğim?
Bayıldık ya.
Şimdi Onur bir arkadaşını seçip gidecek.
Biz yemeği ne yapacağız?
Kızlar büyük ihtimal gelecek, bak onu düşünün. Ona hesap edin, ona göre davranın.
Bu sefer de görgüsüzler demesinler.
Şaka, sıkıntı yok
Ama sen eleme foto... Ya oğlum bu çok zor pozisyonmuş ya. Baba ben söyleyeyim kafamdakini. Ben Aykut'u götürmeyi düşünüyorum. Niye? Kendini iyi anlatamadın.
Adnan'ı götür, büyük bir ihtimal orada Didem
Aynen, Aykut'u
Valla kendini iyi anlatamadın. Gelenle en azından böyle bir rahat rahat konuşursun.
Yavaş yavaş.
Ya da ne yapacağımızı da bilmiyorum da. Biraz daha kendini iyi anlat. Tolga'ya da dedim. Morali bozuldu galiba azıcık.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.